Herkese merhaba, ben Büşra. Bugün benden tanıtmamı istediğiniz Petersburg Sonnet sulu boyam hakkında bilgi vereceğim. Uzun zamandır kullanıyorum ve çok memnunum. Üniversitedeyken almıştım. Neredeyse 3-4 sene olmuştur. Petersburg Sonnet Rus yapımı bir sulu boya. Bu yüzden dışındaki yazıların çoğu Rusça. Şu şekilde yan taraftan açılıyor ve üzerinde her bir rengin adı olan ve rengini gösteren bir şey çıkıyor. Ben uzun zamandır kullandığım için kutusu da zamanla kirlendi biraz haliyle. Yani ilk aldığım zamankiyle alakası yok şu anda. <laughs> Beyaz rengim tamamen iptal diyebilirim. Farklı tonlar oluşturmak için çok kullanmıştım çünkü. Beyaz haricinde diğer bütün renklerin kağıt üzerinde nasıl durduğunu göstereceğim. Böylece siz de pigmentasyonu daha iyi görmüş olursunuz. Sarıdan başlıyorum ve sırayla bütün renkleri göstereceğim. Limon sarısı gördüğünüz gibi ve hemen rengini vermeye başlıyor. Bu renk orta sarı olarak geçiyor. Petersburg Sonnet sulu boyanın içinde renkleri karıştırmak için herhangi bir kap ve benzeri bir şey yok. Renk oluşturmak için varsa kendi paletinizi kullanmanız gerekiyor. Bu yüzden bu özelliği eksi puan maalesef ki bence tek eksisi. Pigmenti çok iyi. Yani az bir boya alırsanız bile rengini veriyor. Ama ben bugün bütün renkleri daha net görebilmeniz için biraz fazla boya alıyorum. Şunu söylemeliyim ki sulu boya çalışmaları yapıyor ve seviyorsanız ucuz, kalitesiz boyalardan kesinlikle uzak durmalısınız. Fiyat karşılaştırmaları yaparak bütçenize uygun orta seviye bir sulu boya alabilirsiniz. Petersburg Sonnet bence kaliteli bir boya. Kaliteli olduğu için de fiyatı biraz pahalı. Ama sulu boyada kalite çıtası bayağı bir yükseğe çıkabiliyor. Yani çok uçuk fiyatlara da var. İlkokul işi çok uygun fiyatlara da. Ortalama bir şey yeterli olacaktır. Sulu boyada profesyonel değilseniz o kadar yüksek fiyatlı bir boya almanıza gerek yok. Tabii ki herkesin kendisine kalmış bir şey bu. Ama sulu boyanın kalitesi yaptığınız çalışmaları kesinlikle etkiliyor.
Aynı çalışma kaliteli sulu boya ile gayet iyi dururken kalitesiz bir sulu boya hem çalışmanızı daha kötü gösteriyor hem de istediğiniz rengi elde etmek bile zor oluyor. Bir nevi resim yapmak bir işkenceye dönüşüyor diyebilirim. Sizlerin de daha iyi görebilmesi için bütün renkleri sırayla deniyorum şu anda. Kanalımda gördüğünüz bütün sulu boya videolarını Petersburg Sonnet sulu boya ile yaptım. Onları da izlerseniz sizler için daha çok fikir olabilir. 24 adet renk seçeneği sunuyor. Bu yüzden renk seçeneği benim için artı. Her rengin birden fazla tonu var. Ben özellikle mavi tonlarına bayılıyorum. Evet, sırayla denemeye devam ediyorum. Genel olarak söylediğim gibi ben bu sulu boyamdan çok memnunum. Başlangıç için de yeterli olduğunu düşünüyorum. Bazı internet sitelerinde bazen indirime giriyor. Bu yüzden takip etmek lazım.
Umarım faydalı bir video olmuştur. Gelecek videolardan haberdar olmak için abone olup zili açmayı unutmayın. Bundan sonraki videom ölçü nasıl alınır? Bununla ilgili olacak büyük ihtimalle. Yetenek sınavlarına hazırlananlar veya daha doğru çizim yapmak isteyenler için çok önemli bir konu. Yorumlarınızı dikkate alıyorum. Merak ettiklerinizi yorumda sorabilirsiniz veya video konusu için önerilerinize açığım. Instagram adresim açıklamada mevcut. Şimdiye kadar yaptığım bütün resimleri orada bulabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.